5 Mayıs 2025 Pazartesi Yakup Köse, Star Gazetesi. Zıplayan sizin gibi olsun. Meydanlarda zıplıyorlar. Birbirlerini bu saçmalığa katmak için de "Zıpla, zıpla, zıplamayan Tayyip'tir" diye bağırıyorlar. Tabii ki onların bedeni onların kararı. İnsan acımakla gülmek arasında kalıyor. Muhtemelen evrimciler de bunları görünce maymun üzerinden değil de kanguru üzerinden mi mevzuyu devam ettirsek diye kararsız kalmışlardır. Bizleri kararsız bırakmaya hakları yok. Şimdiye kadar ihraç edebileceğiniz ne yaptınız diye bu güruhla istihza etsek de artık bu pek mümkün olmayacak. Çünkü zıplamayı ihraç ettiler. Yalnız fazla uzağa değil, hemen aşağımızdaki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Şimdi aranızdan "Yahu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yabancı yer değil ki orası sayılmaz" diyerek ağzımızın tadını bozacaklar çıkacaktır. Lütfen onlara bunu çok görmeyin. Hem bir yerden başlamak gerek değil mi? Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olur, yarın atlarlar gemilere zıplaya zıplaya, kıyıdan kıyıdan uzak diyarlara yelken açarlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde başörtülü öğrencilerin derslere girmesini protesto etmek için toplanan bir kısım öğretmen başörtülü talebeleri zıplayarak protesto etmişler. Evet, yanlış okumadınız. Bir grup öğretmen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir yandan zıplayıp bir yandan da "Zıpla, zıpla, zıplamayan Tayyip'tir" diye bağırıyorlar. O sırada kameraları bantlamayı unuttukları için görüntüleri var. İnanmayan internetten bulsun, seyretsin. Ben seyrettim, ibret aldım, halime şükrettim. Ne yalan söyleyeyim, gülmekten gene çenem çıkacaktı. Mecazi anlamda yazmadım, bende bir rahatsızlık var. Çok güldüğümde çenem çıkıyor. Az daha bunlar beni hastanelik edeceklerdi. Aranızda gülmekten çenesi çıkan veyahut gülerken küçük abdestini tutamayan varsa seyretmesin. Sağlıkları için çok tehlikeli. Teknofest bu sene ilk defa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapıldı. Perşembe günü başlayan festival dün sona erdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki malum zıplayan güruh Teknofest'i protesto ettiler. Neymiş? Teknofest gericiymiş. Başta insansız araçlar, robotlar olmak üzere 7'den 70'ine herkesin yüzlerce teknolojik gelişmeleri görmek için akın ettiği Teknofest gerici, bu zıp zıplar ilerici. Hadiselere gerilerinden bakanlar için tabii ki Teknofest gericidir. Teknofest'i protesto etmek için düzenledikleri eyleme katılan olmayınca zıplaya zıplaya evlerine döndüler. Teknofest'i ziyaret eden tekil ziyaretçi sayısı ise 100 bini geçti. Halkımız zıplayarak ileriye gitmek yerine insansız hava araçlarıyla geriye gittiler. Mirim bu halk adam olmaz, şurada zıplamak varken.